Green Hill, burası benim evim. Hiç durmadan koşuyorum çünkü hızlı biriyim. Uzun pençe, o benim her şeyim. Ama bir saldırı sonucu dünyaya gönderildim. Gücümü korumalıyım, son hızımla koşuyorum. Onlar arkadaşım değil, kendimi kandırıyorum. Geçmişimden bıktım artık, yalnızlığa dayanamıyorum. Çünkü sadece beni anlayacak yeni dostlar istiyorum. Şehrimde koşuyorum ve arkamda Robotnik. O portalı açtım, bekle beni Green Hill.
İşte şimdi işim bitti.
Dostlarımdan uzak dur, görebiliyorum seni. Bedenimde de bir yok, bu deli bir enerji. Son aç o portalı.
Görürsün şimdi.
Ben durdurulmazım ama sen hiç değilsin. Bu dünyada kalacağım ve senin ise geçmişsin. Gücümün sonuna kadar ben hiç durmaksızın koşacağım. Parlayan bir ışık gördüğüm zaman bu hızlanan bir güç demektir. Green Hill'in küçük mavi şeytanı olarak da bilinirim. Ama öfkelendiğim zaman ise ben ölümcül ve tehlikeli biriyim. Hep korkuyordum ama artık değilim. Sorunlara koşacak yeni dostlar edindim. Hiç yerimde duramam, Flash'ı geçerim. Bu dünyayı koruyacağım çünkü ben Sonic'im. Koşuyorum sonsuzda. Büyük bir hızla.
Dur dur dur. Mantarlar nerede?
Yine şehri kurtarıyor. Tıpkı bir polis gibi. Direksiyonda ben varım ve ne olabilir ki? Bu benim görevim. Kendimden eminim. Bakın hızım yerinde ve yine ben en iyiyim. Yine dünyaya geldi bu pala büyük robot.